Allah da billahi Salim var ya. Sen var ya.
Salim Karabuz mutfağı
Çok.
ustalara sinirlendi, mutfağı kırdı döktü vallahi.
Acayip bir adamsın Salim.
Geleceğim dedi usta, gelmedi. Gelmeyince bizim adam da vallahi mutfağı bir vurdu kırdı hepsini. Söktü. Bu mutfak nasıl toparlanacak arkadaş? Anam şu halime bakın kızlar. Bakın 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 Allah gitti gitti her yer gitti.
Yemin ediyorum Salim orijinal profesörsün vallahi da billahi. Senin eline kim su döker be?
Anam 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 akşam akşam olur mu bunlar ya? Şuraya bakın arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Evet, ikinci akşamdan örnekler. Salim Bey gitti. Eski dolap altlıklarını götürdü. Götürdü bugün akşama kadar marangozun başında beklemiş. Şu dolabı yaptırdı, beyaz dolabı. Bulaşık makinesini buraya getirdim. Şu beyaz dolabı yaptırdı. İşte yarın mermeri takılacak. Fayanslar örülecek arkadaşlar. İşte böyle. Savaş alanına döndü burası. Savaş alanına döndü. Ay. Şaftım kaydı. Yemin ederim var ya şu hale bak ya. Bak. Arkadaşlar. Buraları söktük hep. Şimdi mermerci gelecek. Mermer. Şimdi sildim de bir kurulayım dedim. Şu laminatlar şey olmasın. Kabaracak şimdi laminatlar hep. Normal standart dolap boyundan şunun kapağı biraz fazla geliyor. Alalım dedik. Sonra dedik yok dedik almayalım. Bunun ayaklarından yükseltelim. Daha yüksek olsun. Bulaşık makinesini buraya getirdim tam musluğun yanına. Musluk buraya konacak. Bulaşık makinesi musluk buradaydı. Bulaşık makinesi taş şu dipteydi. Üstünde set üstü vardı. Şimdi set üstünü mermer üstüne koyacağız. Mermer tam dibe kadar gidecek arkadaşlar. Ondan sonra şu dolapları yeni yaptırdık. Çürümüştü. Ondan sonracıma eski dolapları da çıkardık şimdi bunları. Temizliğini yaptık. Altlarını temizledik. Bunlar şişme balon kapaktı arkadaşlar. Ben bunları değiştirmeye kıyamadım. Ondan sonra dedim gerek yok. Ben bunları boyayacağım. Güzel. Bak mesela bunlar mesela buradan çıkıyor arkadaşlar. Bunlar çıkıyor. Bunları ileride ben çıkaracağım.
Allah Allah.
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu yine? Ne oldu ya? Dur şu bulaşıkları önce bir makineye yerleştireyim az.
Şimdi şu bunun ayağı.
Ayaklarına yükselteceğiz şimdi arkadaşlar orayı. Bulaşık makinesinin üst tablasını çıkarmak istemiyoruz. Hani aradan boşluk gözükmesin. İçindeki aletler, pamuklar, jelatinler gözüküyor bulaşık makinesinin üstünde. Onun için Salim Bey dedi ki bunun ayağını yükseltelim mi dedi. Ben de yükseltelim. Çünkü İstanbul'daki makineyi de yükseltmişler öyle. Mutfağı güzel olmuş. En çok şu bulaşık makinesinin hemen musluğun yanında oluşu çok hoşuma gitti. Musluk şurada. Bulaşık makinesinin yanında. Buzdolabı burada. Şimdi fayansları örülecek. Ustalar gelecek, mermere koyacaklar biraz sonra.
Bak almışsın kendine şeysi.
Ne?
25 dakikada gidiyorduk, daha var. Gecikirse. 35'te çıkayım biraz. Neyse çıkayım ben.
Of.
Metreyi nettin.
Al. Bir ayağa kaldır onu önce ya. Öyle şey mi ölçülür ya? Bir ayağa kaldır şunu. Allah Allah. Lan beni yedi bu adam. Yedi, yedi, yedi. Yedi ya.
Çocuğum dedim. Millet aa şu havalı kıza bak. Pis arabayla gelsin demesinler diye dedim. Arabayı yıkadım.
Teşekkür ederim.
Ay, arabada inerken her gün bacaklarım kirleniyor biliyor musun şeyden çıkarken?
Evet ya.
Adam pis adam ya.
Ben gidiyorum.
Şunu tut bakayım da ben ayarlayayım şimdi.
84. Burası. Az daha git.
Arabanın anahtarı nerede baba?
Arabanın anahtarı üzerine oradan döndürebilir misin? Döndüreyim mi arabandan?
Döndüremem. Nerede?
Dur şu arabayı döndüreyim.
Tamam orada
Allah'ım, Allah'ım bu ev ne zaman toplanacak ya Rabbi.
Evet, ilk defa gidiyor araba buraya.
Ha, betonunuzda döndürmediniz.
Evet, beton daha yeni olduğu için döndürmedik. Dün komşular araba döndürecekti burada dedim, izin vermedim. Daha Salim Bey döndürmedi arabayı daha betonda dedim. Döndürmeyin dedim, daha beton dedim, taze dedim. Bu betonların arasını siyahla çizgileri hep boyayacağım Nail Nur. Nunumuz geldi, nunumuz.
Merhaba.
Nunumuz geldi.
Ama çok iyi karşılanmadım bu sefer.
Etme ya, bu sefer çok işin üstüne geldi kızım. Çok işimiz var, ne yapalım? Köy yeri burası, köylük yeri, köylük yeri. Anladın mı? Seninle gelirdim gezerdim ama köylük yeri, ustamız gelecek.
Anladım canım.
Neyse daha buradasın, gezerik.
Şuraya adımı yazalım lütfen.
Tamam, onu bugün sileceğim.
Annem çocuk ayrımcılığı yapmış.
He.
Sadece Hasancan'ın adını yazmış.
He. Bir de Dora'nın Aslan Kemal'in adını yazdı.
Dora ile Aslan Kemal torunun, onları kıskanmıyoruz. Ama Hasancan'ın adını sileceksin.
Hasan Can bana izin verdi bu evi yaptırmak için, bu orduya gelmek için. Siz mi izin verdiniz?
Yani Hasancan'ın adı silinecek.
He. Hasan Can adını sileceğim ve sen de adını sileyim ben. Benim oğlum bana müsaade etti sadece köye yerleşmek için. Aha kırılacak. Aha kırılacak. Beton. Bak ben sana dedim arabayı dedim sen oradan kısa döndüremezsin dedim bak.
Daha çok yapılacaktı.
Evet biraz daha yapılacaktı orası. Bak döndüremiyor işte, gördün mü?
Ne haber paşa? Canım seninle ilgilenemedim, ilgileneceğim.
Abla gidiyor paşa. Ablayı yolcu et hadi.
Dur.
Hadi abla bak orada iniyor. Bak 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 Sultan da geliyor seni yolcu etmeye.
Sen
Dur bakalım, muhtardan şey istedik. Çakıl istedik bu yollara.
Baba orası yine kısa geldi kalmış sanki.
Neresi kadar ya?
Beton.
Ha?
Beton. Biraz daha bence aşağı doğru yaptım.
Neresi? Yok kızım burası iyi o zaman çıkıyor açık.
Hadi ben deprem sonra gelirim.
İndin ya yine, çayıra indin ya yine.
Tamam çayıyla inecek zaten.
Anneanneme uğrarım o boşlukta.
Haydi güle güle. İyi.
Kime uğrarsın?
Hadi bak.
Dedene mi uğrarsın?
Anneannesi uğrayacakmış. He dedesine.
Sakın sakın dedene uğrama, anneannen uğra kızım.
Tamam ona da uğrarım, ona da.
Yo yo anneannen uğra kızım, anneannen.
Ay hadi be hadi be. Vallahi sen tepeme attırma Salim ha.
O uzman. O uzman.
İşte olmasaydı ben de gelirdim kızım. Naz gezerdik seninle değil mi? Neyse oğlum hep geldiğimiz zaman gezeriz. Nasıl iki gün sonra oğluşum gelecek. Ne oldu? Ne oldu?
Arabanın koltuğu yükselmiyor mu?
Ben ne bileyim.
Tamam kapat.
Bu bana sorsaydın ya. Dur. Sultan çekil oradan Sultan. Ezer seni abla. Sultan çekil oradan. Yavaş. <laughs> Allah'ım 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 Allah'ım, arabanın önünden gidiyor. Bak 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 bak, arabanın önünden kaçıyor, bak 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 bak. <laughs> Kız nereye gidiyor benim tavuğum?
Çarşıya girdi, çarşıya.
Anam. Gel sultanım gel gel gel. Öş kurban olayım. Nasıl korktu ta aşağı kadar gitti. Gel oğlum gel oğlum gel gel gel. Gitti abla gel. Hadi Nuri. Öt oğlum. Öt anneciğim. Hadi Nuri. Aferin benim oğluma. Aferin benim. Aynı sanki mekanik böyle motor sesi gibi ötüyor ha.
Öt oğlum öt. Hadi öyle yap oğlum. Nuri. Hadi annem. Aşkımsın ya. Tatlımsın, kıymetlimsin ya. Oğluma ben yer yapacağım. Bak hadi ürü yapıyor. Bak sen taklit ediyorsun. Aferin oğluma. Heh, bir daha. Hadi oğlum. Nuri bir daha. Gel lan buraya. Gel kız buraya sen. Kız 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 oraya doğru gider mi? Horoz musun kız mısın? Ben seni anlamadım zaten bir türlü. He. Öt oğlum. Çağır. Çağır Sultan'la çağır oğlum. Sultan de. O da horozmuş. Meğer biz de bunun adını kız adı koyduk Sultan. Şimdi onun ismini değiştirmemiz lazım. Nuri. Hadi gel Sultan'a bakalım. Sultan. Sultanım sen nereye gittin annem? He? Nedir lan bu? Sultan. Kızım. Anam bunun hiç horoza benzer bir yanı yok. Bu nasıl horoz oluyor anlamıyorum ki. Dur kapıyı açayım da oraya git. Gel gel Sultan gel. Gel tarlaya git kızım gel. Gel. Ama maşallah etli butlu ha. Gel kızım gel. Geç buraya gel. Gel Sultan geç. <laughs> Salim dalga geçiyor. Şey diye oğlu gelince anam diyor kesecekmiş diyor şeyi diyor. Tavuğu diyor oğluna kesecekmiş diyor. Dedim yok re daha neler. Hadi git kızım git. Git git git. Git hadi kış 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 kış. Kış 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 kış. Hadi git. Yok be yok be keser miyim kızım ben onu. Alır onu köye götür. İstanbul'a götürürüm. Gitmesem bile bunlar için gitmeyeceğim ha. Kış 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 kış. Yürü git. Yukarıdan yukarı git oğlum. Yavrum yukarı çıksa ya. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Tarlaya gir. Bak hadi.
Hazır kafesler oluyor. İnternetten alırsın koyar içine götürürsün.
Anam abi horozu ötmese götürürüm ben bunları kız yukarı İstanbul'a. Öter de bizim alt katta bir huysuz bir komşu var zaten. İki de
Sen namaza kaldırıyor dersin.
He. <laughs> Namazda riyazda iş olan biri olsa.
Çılgın sayısal lotoda Ekim ayı boyunca
Paşa. Oğlum vallahi o kadar yoruldum ki. O kadar yoruldum ki. Mutfağı bırakıyoruz. Kümes yapıyoruz. Kümesi bırakıyoruz, mutfak yapıyoruz. Orayı yap, burayı yap. Bıktım vallahi ya. Bu evin etrafı ne zaman toplanacak? Arkadaşlar sabahtan 2-3 saatte de kümes yapıyoruz işte. Tavukların kümesini eski yerine onaracağız, ovatlayacağız. Salim Bey'le kavga dövüş. Kesiyoruz işte, yapıyoruz. Şunların tatlılığına bak ya. Şunların tatlılığına bak ya. Allah'ım şunlara bak ya Rabbim ya.
Ömrümün son baharında sen çıkırsın karşıma.
Abi biraz bir şey açıklık kalıyor. Burada da fazlalık var.
Başka tahta yok değil ya, başka tahta bul.
Hayır yamuk burası, bak burası şey. Burayı yontuyorum. Yani bak şimdi.
Bu buraya olmuyor ya.
Ne?
Şunu koysana.
O da büyük abi.
Olsun, üstüne üst üste binsin. Koy sen şunu, al şunu. Şunu koy. Al. Yap bakayım.
Bu da kısadır.
Üst üste binsin, bir şey olmaz.
Böyle mi?
Kısa, kısa da gelmiyor ama. Geldi mi? Ya da arkadan çak onu Salim.
Arkadan olmaz.
Olur.
Olmaz abi.
Olur, arkadan çakılır.
Abi arkadan çakılmaz, o zaman da boşluk gözükür. O zaman çift tahta mı? Şunu da mı çakacağım?
Neyi?
Yani bunu arkadan çakarsam şunu da çakmam lazım görsel olması için. Yani sen görsellik diyorsun ya.
Evet, ben görselliğe önem veririm şekerim. Başka tahtamız mı yok? Dünyada tahtamız var ya. Aa bak şurada tahta, bak bak tahtayı görüyor musun?
Yavrum getir de olmuyor diyorum. Sana laf anlatamıyorum ya.
Nasıl olmuyor? Tahtaları kesmeye kıyamıyorsun.
Hayır ki bak. Getir.
Ha işte tahta bunlar işte. Aha.
Getir abi.
Abi tahta bunlar, tahta tahta. Tahtalar ne içindir bunlar? Heh. İhtiyacımız görülsün diye.
Bak şimdi burası anlamadığın şey, burası dar, tamam mı? Bak burası dar, burası geniş.
Üst üste bindir diyorum ben de ya da. Ya da arkadan git yap, arkadan.
Arkadan da yapsan o zaman şu ince tahtayı buraya çakacaksın diyorum ben sana.
Çakma canım, olsun, ne olacak?
Bak şimdi.
Ha şimdi tamam işte öyle çak işte, oldu.
He?
Öyle çak işte.
Tamam şurayı keseyim o zaman.
Tamam. Kes şu eğri yerlerini. Aha böyle çak bak. Az daha ileri git, az daha. Ha bak tam şu şekilde çiz onu bir çiviyle. Görsellik de önemli tabii ki. Tamam. Bir tane de buraya yap gel. Bir çizik de buraya at. Hı. Bütün bileklerim ağrıyor ya. Kemiklerim, bileklerim, eklem yerlerim var ya. Evin hem erkeği hem karısıyım valla. <laughs> Evet Salim, benim talimatım üzerine yapıyorsun. Ne hak veriyor? Şöyle yapalım, böyle yapalım. Kadın gözüyle görmek başka, erkek gözüyle görmek başka. Allah Allah.
Abi ben seninle baş edemiyorum.
Başı demezsin abi sen benimle.
Vallahi baş edemiyorum.
Benim de Türkiye Cumhuriyeti bile baş edemez.
Doğru söylüyorsun. Sen Kılıçdaroğlu'nun dişisisin. Ya keselim burada, keselim. İçelim mi?
Usta keserini cebine sokar ya da bir yerine takar.
İçelim mi bıraktık?
Arkadaşım ben senin keserinden şeyinden bıktım.
Az bak, al bakayım şunu.
Bıktım ben senin keserinden.
Aha burada burada.
Ya da kulübenin üstüne koy abicim.
Önce şunu çek.
Bu akşam bunları buraya atalım gitsinler buraya.
Buraya gidecekler zaten. Nereye gidecekler?
Evet, ondan sonra şu şeyi de teli de çekelim güzel yine. Süpersin Dusty. Süpersin Dusty.
Çivi yok işte. Çiviler olsa.
Bak işte dedim ya sana bunu en son çakarız diye. Bak eğrilik buradan geliyor işte. Bak eğri geldi. Gördün mü Salim?
Neye evlilik?
Şunu.
Abi evlilik. Hayır. Nasıl çakacaktın en son?
Böyle böyle gidecektik. En son çakacaktık onu.
Ne fark ediyor? Ne fark ediyor abi?
Görsellik. Yine görsellik diyeyim bari. Ha bu ceviz ağacını da buradan alamadık ha. Tamam abi, tamam. Kenara geldi o.
Olsun, bir şey olmaz. Ne kenarda? Olur mu canım? Biz buraya çekelim.
Arkadaşlar kesere yüksekten böyle paralel bir şekilde kalıp çekeceksin.
Şimdi bu. Şu taraftan hangi tarafta?
Karadır kaşların, ferman yıldızı.
Bunu sen düz bunu mu sök al diyorsun üstüne?
Evet. Ya fark et.
İçeriden mi çaksak acaba boşluk kalmasın dersek, şurada boşluk kalmasın dersek içeriden çak diyor.
Abi içeriden olmaz ki bu.
Niye olmasın içeriden ya?
İçeriden neresi o zaman dışarıda boşluk kalacak.
Boşluk şu kadarcık kalacak, bir şey olmaz o da, ne olur ki o? Şu aradaki boşluk kalmaktansa içeride orada şey olsun.
Bakacağım abi, gideceğim içeri şimdi.
Git sen içeri. Yani yine görsellik diyeyim. O ip vardı, ip nereye gitti ya? Kara deli kaşların ferman yazdırır. Aşkın beni diyar diyar gezdirir. Lokman hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Hayır öyle mi koyacaksın? Öyle koyma.
Bir dakika abi.
Alkuru koyacaksın onu.
Nasıl akur abi?
Ayağının olduğu yere koyacaksın.
Böyle.
Ha.
Abi böyle olur mu bu ya?
Olur. Tahtanın ortasından çevir, başı da şuraya çivilenecek işte. Da ne var tahta işte.
Abi bu bak.
Hayır öyle olur Salim o ya.